Arkadaşlar bugün Minecraft oynuyoruz. Normal Minecraft bildiğiniz değil, deneme sürümü. Çünkü para yok. Hemen arkadaşlar, eğer bu videoyu çektikten iki ay sonra e, otuz abone olursa bunu şeyini alacağım arkadaşlar. Neydi? Paralısını. Hemen ben daha yeni arkadaşlar video çektim, yanlış oldu. Bir tane sürüm açtım. Hemen onu da doğduğum yeri yerde kaldım. Direkt kayda çık yaptım. Arazi oluşturulsun. Artık arkadaşlar video çekerken yüzümü pek göstermeyeceğim. Yemek. Oo arkadaşlar hemen yanımızda şey oldu. Kanka ben yürümüyorum. Çok saçma arkadaşlar bu şekilde. Hmm, arkadaşlar bir tane çubuk yaptık. Bir tane yaptık. Hemen şunu koyalım arkadaşlar. Buradan bir tane kazma yapalım. Şimdi gidip biraz taş toplamamız lazım ama oynayabilirsek tabii. Çünkü oyun acayip kasıyor arkadaşlar. Biraz tahta kaz taş kazmamız lazım. Üç tane taş lazım bize. Hadi ya. Lan ben bununla mı kazıyorum?
Şu. Üç tane yeter arkadaşlar. Şuraya bir tane koyduk hemen. Taş şey yapacağım. Kır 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 kır. İlk işim kömür. Kömür bulmuşum, bari şansımı iyi kullanayım. Ama oyun donmazsa tabi. Tabi havuza düşmezsem. Üf, arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen like atıp abone olun. Bakın şurada sizin için iki saattir uğraşıyorum şunu yapmak için. Biraz maden yapacağım arkadaşlar. Bu ne? Oo, burada kömür yığını var. sekiz tane kömür yaptım bile. on bir oldu. Anneannem beni dedikodularınız. Arkadaşlar oyun şu anda çok iyi saçmaladı. Hop, tamam. Arkadaşlar video şu anda Arkadaşlar videoyu şu anda burada durdurmam lazım. Ben bekleyin çünkü bir şey yapacağım. Arkadaşlar biraz kasıldım. Bir de ayarlarını yaptım oyunun. on bir tane kömürüm var. on altı tane bakırım var. yedi tane de demirim var. Hmm. Şimdi arkadaşlar biraz köy bulmaya çalışacağım biraz. Klasik YouTuber'lar gibi. Ben bulup geliyorum. Arkadaşlar videoyu durdurduğumdan beri bayağı videoyu unutmuşum ben. Bayağı böyle kastım. Tahtadan küçük bir ev yaptım. Gördüğünüz gibi. Burada kapısı. Açtım kapıyı. Girdim. Dışarıdan çıkarken burada. <clears throat> Burada işte külçem şey o. <clears throat> Yakıt.
İsmini unuttum işte şu. Yatak. Burada on bir tane şey var. Demirim. <clears throat> on altı tane bakırım var. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi biraz şey gidecektim. Aklıma videoda olduğum geldi. Odun kazmaya odunum bitti. Şansıma da tam burada ağaç varmış. Tak. Bunu alacağım. Gideceğim. Ülkem o zamana kadar şey olmuşsa olmuştur. Aha. Şanslıymış. Şunu aldık arkadaşlar. Bak. Ellerim burada kendisi hareket ediyor arkadaşlar. Bu. Yani şuradan crafting table'a girdik. Buradan birazcık bundan yaptık. Bir tane şundan. Taşım vardı. Buraya gerek yok şimdi. Buradan bir tane kılıç yapabiliyorum. Kazma yapacağım. Hmm. Demir var. Hmm. Belki bunu yapabilirim arkadaşlar. Şimdi hemen gece oldu. Uyuyacağız. Kalkacağız. Aman gerek. Akşam olduysa. Sabah oldu. Hadi kalk uyan. Şimdi arkadaşlar şurayı şu şekilde biraz kazacağız, açacağız.
Şu şekil açacağız. Kazalım.